Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir G T A Liberty Stories Mobile bölümü ile karşınızdayım. Ben Ata. G T A Liberty Stories Mobile'a ana hikayeden kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En sonki G T A Liberty Stories Mobile bölümünde sevgili arkadaşlar, e, G D bize Sicilyalı bir tane çete var işte. E, bu çeteyle alakalı Leone arasında bir anlaşmazlık çıkmaya başladı. Bu yüzden de yakın zamanda barışıp bozulabileceğini söylemişti. Bu sebepten ötürü de G D bizden bu Sicilyalı çetesinin lideri olan Massimo'yu takip etmemizi istedi. Biz de takip ettik. Başta Diablo'lularla buluştu. Onlarla işbirliği yapmaya çalıştı falan. Ardından Triadlarla işbirliği yaptı. Ee, hatta Triadlarla işbirliği yaparken biz fark edildik. Ondan sonra çatışma çıktı. Sağlam bir çatışma çıktı. Çatışmadan sağ çıktıktan sonra tekrar G D'nin yanına gittiğimizde G D artık büyük bir adam olmuş. Hani, e, Leone tarafından dokunulmazlık ilan edileceğine dair bir kutlama yapılacaktı. Made Man olayı. Bu Leone'lerde olan bir gelenek. Yani bu gelenekte bir kutlama yapıldığında o kişilerden biri, Leone çetesinin önemli adamlarından biri dokunulmaz oluyor. Yani hiçbir şekilde ona bir şey yapamıyorlar o çete içerisinde. Önemli bir adam oluyor yani. Neyse, bu olay sahteymiş ama yanımıza gelen Mickey, e, G D'yi vurdu. G D'yi vurduktan sonra önce kendisi apartmana bıraktık. Yani Mickey apartmana bıraktık. Ardından da G D'nin bulunduğu aracı nehir atıp görevi tamamlamıştık. Şimdi tam gaz ana hikayeden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önce bir telefonu açıp sonra giriş yaparız. Evet, Vincenzo. Ne istiyorsun lan Allah'ın cezası? Çamaşırlarını aldı ya da dalga mı geçiyor? Olanlardan sonra kendimi kötü hissediyorum. Ha, kesin öyledir. Aynen kardeşim. Sence bir şeyim var diyor. Vay. <laughs> Bir çift bot mu? Pasta mı? Heh, boş versene. Olanlar beni kötü etkiledi. Aynen, şimdi mi arıyorsun? O kadar zaman geçtikten sonra. Ve bana güçlü olmamız gerektiğini söyle. Peki. Evet. Vincenzo bizden özür diledi. Bize bazı şerefsizlikler yapmıştı. Bayağı pişman olduğu falan söyledi. Şimdi Vincenzo'nun göreviyle kaldığımız yerde ana hikayeye devam ediyoruz. Daha fazla G T A Liberty Stories Mobile videoların gelmesi istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyerekten kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım, let's go. Portland elektrikli testere, maskeli balosu. Hadi bakalım. Ben bu görevi bayağı seviyorum bu arada. Evet ya Vincenzo geldik bize, ne oluyor? Arayacağını biliyordum. Ee, Portland dershanesinde nakliyat var. Peki. Yapmam gereken işler var. E yani.
Peki. Adam bayağı sağlam bir şekilde özür diliyor. Dosttan öte kardeş olacakmışız. Seni gözüm hiçbir zaman tutmadı ama neyse. He, Salvatore için. Salvatore böyle ister diyor. Tamam, Salvatore için. Ama yanlış en ufak bir şey yaparsa öldün demektir. Çeviri yanlış çeviriyor bu arada. Hani en ufak bir saçmalığını, hatanı görürsen bittin sen diyor kısacası. E tabii ki de telefonu kapattı ve şimdi yük gemisinde Vincenzo ile buluşacağız. Hadi bakalım başımıza neler gelecek. Vay be. En fazla iki bölüm sonra e, bu ilk adayla işimiz bitecek ve ikinci adanın kilidini açacağız arkadaşlar. Orada aksiyonlar daha da artacak. Görev çeşitliliği falan da artacağından dolayı e, acayip olaylar gerçekleşecek. O yüzden seriyi de e, dört gözle takip etmeyi kesinlikle unutmayın diyerekten. Bu akşam bir canlı yayını gerçekleşecek bu arada sevgili arkadaşlar. Bir dakika bu arada. Evet, oradan biri koşuyor. Neyse, bu akşam bir canlı yayın gerçekleşecek. Shadow Fight üç yayını olacak. Eğer ki canlı yayına gelmek istiyorsanız bir aksilik olmazsa eğer saat akşam dokuzda bekleniyorsunuz kanala. Onun öncesinde canlı yayınlarımızda neler yaptığımızı merak ediyorsanız, neler oynadığımızı merak ediyorsanız, en azından bir incelemek istiyorsanız da canlı yayınlarımızın bulunduğu oynatma sitesi size için kartlar kısmını yukarıda sağda bırakacağım arkadaşlar. Oradan bir göz atabilirsiniz. Gelmek isterseniz de akşam dokuzda bir aksilik olmazsa bekleniyorsunuz. Zaten canlı yayın planı da yapacağım. Oradan anlarsınız. Evet, Vincenzo yine şerefsizliğini yaptı. Yine yaptı şerefsizliğini abi. Vincenzo bize yine tuzak kurmuş. Ee, Leone adamlarıyla bizi öldürtmeye çalışıyor. Bu arada testere var ya, o kadar sıkıntı ki bu arada. Korkunç bir şey yani, elektrikli testere tarafından saldırıya uğramak. O yüzden şöyle kaçıyorum ben. Yani yakalansak yere düşürecekler. Zaten testere çok fazla vuruyor. Yani neredeyse zırhını tamamını alıyor. Bilmiyorum mobile ne kadar hasar veriyordur ama. Neyse. Gel bakalım buraya şerefsiz Vincenzo. Gel bakalım buraya. Seninle yarım kalan bir hesaplaşmamız var. Hala ölmedi mi diyor bir de şerefsiz ya. Seni hayal kırıklığına uğratmaktan nefret ediyorum. Küfretme lan. He, hayattayım, ne olmuş? He, asla dönmemeliyim şimdi de. He, parmaklarının kır kırılıcasına kadar çalıştım falan diyor da yani biz de az şey yapmadık yani Vincenzo, yapacak hiçbir şey yok. Aha, burası senin şehrin aynen. Ben bunu tadını çıkaracağım. Ulan Vincenzo sana pompalı tüfekle... Oha. Oha. Bu ne lan? Gel gel. Pompalı tüfekle döveceğim seni, gel. Yaklaş. Yaklaş yaklaş, kameraya yaklaş. Adi köpek seni. Sen kime artistik yapıyorsun lan? Adi şerefsiz. Öyle yatarsın aşağıya işte. Evet. At, avrat, shotgun bu arada. Shotgunlandın, yat aşağıya. Nice.
Bu arada sağlam vurdu ama ha. Bayağı sağlam vurdu. Armor diye bir şey kalmadı. Bu arada çıkış diğer taraftaydı değil mi? Çok pardon. Şuradan mermimizi de alalım. Oh mis. Harcadığım mermileri de geri toplamış oldum. Aynı zamanda bir de altı patlarım oldu. İleride çok lazım olacak altı patlar. Teşekkürler o yüzden Vincenzo. İlk defa bir boka yaradın. Onda da ölümünle yani. Neyse. Yat aşağıya tekrar tekrar. Oh be, Vincenzo şerefsizinden de kurtulduk. Bu arada tulum kıyafeti geldi. Slash T V oynamak için. Onları giyip gece buraya geri döndü. Yani bu yeni bir açık dünya görevi anlamına geliyor arkadaşlar. Aha da telefon bu arada. Aha Salvatore arıyor. Başımız belada, bir şeyler düşürsen iyi ederse, buraya gelsen iyi edersin o. Neyse ben direkt aşağıya atlayacağım orada çünkü yani karşıya geçeceğim. Geminin oradan ineceğim. Araba bulacağım. Falan filan, kısa yol yapalım. Zaten silahlar falan gitmiyor mobilde. Evet, geberdim bu arada. Harcandın der normalde. Konsolda harcandın diyor. Burada geberdin diyor. Neyse çok da önemli değil. Şimdi ben bu bölümü bitireceğim. O yüzden oyunu kaydetmeye gideceğim. Ya biliyorum hani daha uzun gelmesini falan istiyorsunuz. Fakat sıradaki görevler benim, e, en sevdiğim görevler. O yani bu adadaki en sevdiğim görevler olduğundan dolayı onu... Aha bu arada kiralık katil geliyor. Evet, annemizin tetikçilerinden biri geliyor. O zaman seni de şatkanlayalım. Bir de ölüyormuşum. A K mi kullanıyor? Uy. Elinden gelen bu mu taş kafa? Eyvallah bu arada, eyvallah. Bu arada polis beni ezecek gibi olmaya da iyiydi. Neyse bari ben de polis aracına bineyim. Aha da binemedim. Ya şaka gibi <laughs> gerçekten ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Madem öyle ambulansa bineyim de öyle oyunu kaydetmeye gideyim ya. Başımıza gelmeyen kalmadı yine bu arada. Testere... Senin burada ne işin var lan? Ana! Benden önce kendisi ambulansı çalmış ama gidemeden ben yakaladım. Neyse. Başımıza gelmeyen kalmadı. Testereli adamlar tarafından saldırıya uğradık. Annemizin tetikçisi peşimize takıldı falan. Bu nasıl bir bölümdü ya? Neyse. En azından Vincenzo'dan kurtulduk ve geriye üç tane görev kaldı. Bu Portland adası ile işimizin bitmesine. Ama tabii ki de önce onun öncesinde açık dünya görevleri gelmeye devam edecek. Çarşamba günü yeni bir açık dünya bölümü gelecek. Taksicilik görevi yapacağız. Ee, bundan sonraki görevler biraz daha güzel olacak. Açık dünya görevleri için de söylüyorum bunu. Hani klasik iş görevlerini falan yavaştan bitiriyoruz. Çok fazla şey yok zaten. Daha böyle kendine has görevler falan gelecek. Haberiniz olsun diyerekten The Made Man'in üstüne kaydediyorum. Videoda yine dokuz dakika falan olmuş. Ben yavaştan, e, bu bölümü burada bitireceğim. Ama hani video bir tık daha uzun olsun diye ve biraz da aksiyon, eğlence olsun diye tabii ki de birazcık etrafı tarayarak bitireceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun diyerekten ben yavaştan kapanışımızı da yapayım. Akşam canlı yayın var. Unutmayın tekrar tekrar sevgili arkadaşlar diyerekten. Sevgili arkadaşlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır.
Cuma günü yeni ana hikaye bölümüyle devam edeceğiz. Ve tabii ki de e, sıradaki bölüm iki görev yapacağım için de pazar günü e, bu Portland adasındaki son görevi de bitiriyor olacağız arkadaşlar sizlerle beraber diyerekten. Evet, üç yıldız olduk bile, oha bu arada. Neyse <laughs> sevgili arkadaşlar, ben yavaştan bölümü artık bitireyim. Sevgili arkadaşlar, tekrar tekrar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımızın neyse <laughs> oynatma listesinden başka oyun serilerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Bu ara bayağı kaos çıkardım bir dakika içerisinde ve öldüm. Evet sevgili arkadaşlar, tekrar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.